Selamünaleyküm. İlk defa bir clipin tavan döşeyeceğim şimdi. İlk defa yapıyorum bu işi. Bakalım nasıl olacak. Bekleyip göreceğiz. Evet. Herkese kolay gelsin. Burası 5 metrekare olan bir banyo. Buraya asma tavan, yani clipin tavan dediğimiz bu tavandan döşeyeceğiz. Lakin ilk defa yapıyorum. İzlediğim videolar oldu. Bir de ben çekmek istedim. En azından kademe kademe nasıl yapıldığına dair. Şimdi ilk önce <clears throat> bu şekilde teraziledim. Şöyle su terazimi koydum. İlgili yerlerinden işaretledim. Şimdi buralara bunu montaj edip montajlayacağım komple. Daha sonrasında ara demirleri montajlayacağım. Yani şu su terazisi gerçekten büyük iş görüyor. Yaptıkça göstereceğim. İlk defa yapıyorum. Yani. Şöyle. Hizalamasını yaptım su terazisiyle. Çıtalarımı çaktım. Şimdilik böyle oldu. Alt alta iç içe bir şeyler yaptık. Şimdi şunları döşeyeceğiz bakalım inşallah. Durum böyle. Evet arkadaşlar, şimdi yalnız olduğum için zor oluyor ama ölç biç. Ama basit yani. Ben ilk defa yapıyorum. İlk defa yapmama rağmen oldu yani. Abi şimdi o panelleri takacağız. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Şunlar birleştirmekler. Bak şöyle şuna veriyorlar size. Ben 6 metrekare, 5 metre de 6 metrekare aldım. 1 metrekare fazla aldım acemi olduğum için. Gelelim şimdi. 30 santim aldığım için şu araları 30 santim yaptım. Ondan sonra şu ana çıtayı da su terazili bir şekilde taktığınız vakit hiçbir sıkıntı oluşmuyor. Şimdi şunların arasına girecek o clipin tavanlar. Bitti işte, bu kadar yani. İlla eksiklerimiz olmuştur ama iyi oldu yani en azından. Buna 6000 TL para istiyorlar şimdi Ankara'da. Metrekare fiyatına 1200 TL istiyorlar. 6000 küsür para. Malzeme kaç para tuttu? 2700 TL malzeme tuttu. Buradan cebimizde kalan ne kadar? 4000 TL kadar bir para kaldı. 3 aşağı 5 yukarı. Şimdi şu motifi takacağız yani. Velhasıl kelam. Yani internetten baktım ben de yapabilirim diye. Dedim ben bunu yaparım. Yaptık. İlla eksiklerimiz olmuştur. Şimdi tavanları takacağız bakalım.
İşte böyle döşüyoruz arkadaşlar. Vallahi ben ilk defa yapıyorum ama bakalım nasıl olacak. Hep beraber göreceğiz. Yani işçilik o kadar yüksek paralara dönmeye başlamış ki artık. İnsan ne yapacağını şaşırır oldu. Şöyle olacak. Neyse. Bakacağız oraya. Tam anlayamadım orayı.
Şimdi şunu göstereceğim size. Yani bu ikisi de bu aynı şeye girecek. Yuvaya girecek ki sıksın. Şurası tam içe girecek şöyle. Boşluk şey kalmayacak yani. Şimdi işte birazcık eğilik var da o normal bir eğimlik. Böyle döşeyeceğiz bakalım. Evet. Banyo tavanını yaptım. Şurada lambanın dışındaki şey kırıldı da. Şeffaf bir şey. Ona artık bir formül düşüneceğim yani. Biraz fazla bastırabilmişim. Şurada bir tık aralıkları kalan yer oldu da çok nadir yani, öyle göze batan bir şey değil. Bitti yani çok şükür. Evet. İşte böyle. Yani bu dekorasyon işleri de böylece bitti buranın. Şimdi geldik klozete. Klozeti yapacağız. Şu birkaç noktalar var. Oralara silikon benzerleri, silikon malzemelerden kullanacağım. Oldu ya çok şükür. Oldu. Malzeme de arttı yani şurada birazcık. Durum böyle şimdilik.